Selamlar arkadaşlar. Söylemek ne aldım abi? Kayn aldım. Kayn Assassin moduna Rito buff atmış. Hem de çok tatlı buff atmış. Olayı söyleyeyim size. Bak hareketler. Bak bak hareketlere bak. Ben buna smite koyacağım. İzleyin şimdi. Abi. Smite'ı koyacağım. E'yi açıp kesecektim ama enayi inşallah ölür orada ya.
Gibisi yok ki.
Kesin abi. Vur kafasına. Hiç oluyor böyle tiplere biliyor musunuz? İyi, cringe cringe hareketler abi. Ward attım. Ee, koşayım çalacağım. Evet, çaldım. Video hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Karşı takım fena. Bizim şampiyon buff'lı. Bakalım ne kadar buff'lı. Çünkü Assassin Kayn oynanmıyor. Tank metası olduğu için Riot'ta eski Assassin Kayn'ı geri getirmiş. Biliyorsunuz eski Assassin Kayn inanılmaz güçlüydü. Pasif damage artışı çok fazlaydı. Riot'a nerflemişti. O ne abi? Kanka manyak mı lan millet? Kanka sıfır levelde gank atın. O kadar da şey olan lane sitlenemez ya. Nasıl sitliyorlar ya lane öyle. Abi yapma be onu. Bekle geleceğim zaten.
Evet ama gücüne göre de fazla kibirlisin.
Ee, ciddi misin ya? Çıldırsın abi. Vallahi kafayı yersin. Kaçıyor mu şimdi? Keserim ben bunu, açamaz. Hadi işin oğlum. Küçük herifler ya. Bir can oynuyor adam orada. Bir can dileniyor. O bu nerede bu redimedi? Gel buraya. Şurada şurada. Ee. Hadi Yasu. Tamam, word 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 word. Şey değil mi? Çok güzel word. Çok tatlı word. Mükemmel word. E'den yere düştüm. Niye düştüm bilmiyorum. Adam orman dönmüş ama pasifte vurdu ya. Flash Q'yu değdiremedik. O kaçtı, bu kaçtı. Ulan ne kaçtı herifler ya elimizden. Hmm, adamın şeyini alabiliriz redini. Burayı keseriz. Level atlarız, alırız. Ama iki kill almış. Kesebiliriz ya. Smite'larız. Yok ya da bulaşmayalım. Scuttle alayım, Blue'ya geçeyim. Blue'mu alacağım zaten. Scuttle'dan sonra alalım onu. Ya bulaşabilirim aslında ama orada yürürse çok güzel bulaşım ya da Yasuo yürürse ama hiç güvenemiyorum kimseye. Yasuo midden gank yiyebilir. Onu kollamak gerekecek sürekli.
Tam bir zaman kaybı.
Ne oluyor abi?
Bir rakip katledildi.
Bu neymiş ya böyle? Bu neymiş?
O benim zırhım.
Neymiş ya böyle skatlı almadık ama olsun. Ama orada iyi oynuyor demek ki Acıyor. Bana vurdum. Farm ittik. Golemi çalabiliriz adam ama scuttle alıp blue side'e dönsem daha iyi. Kanka niye sürekli yardım istiyorsun? Yardım istiyorsun. Sas. Orman döneceğim. Tamam git base'inden plate alırsın. Salın biraz da ben bir şeyler yapayım ya. Ben bunu muteleyim. Tartışmayacağım. Maalesef. Thanks to ben. Güzel. Bunu çekelim. Base at oğlum. Hmm, bu ara çok kaşınıyor. Ben bunu gidip kesesim geldi şu anda. Ama sırf onu yazdığı için gitmeyeceğim abi. Yoksa giderdim. Bir push'a daha yardım ederdim. Ama şu an gitmeyeceğim. O yazı yazsa hiç oğlum. O Scuttle'a gidebiliriz aslında ama. Ciddi misin ya? Lan Yasuo öldü mü oğlum adama cidden lan? Vay arkadaş. Cana bak, Fizz var ya, çok şanslı. Ejder almak lazım. Ama yani Fizz sende var ya, kaşınıyor kanka. E atsana oraya. Büyü aldım giderken. Çünkü biliyorsunuz abi büyük ihtimal alınır yani, anladın mı? Sen mananda olmasın ya Fizz.
Ben silahım, basit bir aksesuar değil.
Güzel. Nerede base atıyor? seksen shutdown vermiyorum. Ne inatçıyım lan? <laughs> Ne inat ettik ya herifi keseceğiz diye. Neyse bak iyi oldu. Buradan farm falan kaybedecek. Birebir kill çıktı. Çok iyi oldu ha. Ne yapsam ki? Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Bunu bitirmeyelim. Buna bana hemen bitirilmez. Aktar da almaya gerek var mı bilmiyorum ya. Neyse şöyle yapalım. Okey. Red'imizi alalım. Şimdi bottan çıkmıyoruz abi. Topladık sağdan soldan free kill'leri. Şimdi bota gankleri atıp assassin moda dönüşeceğiz. Ee, üç Q full W vermemiz lazım. Biraz yavaş koşuyoruz. Bot ne zaman gelecek? Dakika dokuz. Güzel. Tık. Tık. O smite koymayayım bence. Şey alırız ejderi. Şu an iyi durumdayım. Bir ejder çıkartırım bence. Lan. Şunu da keselim. Brand beni yoracak maç. Dikkat oynamam lazım. Bir kombosunu ölürüm. Yani stun yersem G G. Çünkü tek atıyor Asaslara şampiyon.
Kork benden.
Karanlıkta göremeyenler için.
Ay ulti bizim şey oldu, boşa gitti. Ulti boşa gitti. Aha. Aha bok yedik. Yememişiz, okey. Fizz ne yaptı? Ulti mi attı adam?
Beni küçümsemenin
Bu, bu adam bizi kesecek burada. Aha kesemedi. Abi canlara bak, ne oluyor? Aha. Aha. Yes. Huh. Ölüyordum. Ah be.
Çığlıkları dört bir yandan duyulacak.
Yok oraya bulaşmayalım, ben bunun şeyini çalayım. Blue'sunu yetiş çalabilsem. Bu şerefsiz yapmazsan gece rahat uyuyamam. Orada onlar kapışırken ben Blue çalacağım acı. İyi. Ejder aldın mı? Aa, almışım ejderi. Güzel. Ben base'deyim. Da base'e gitmeyeyim, dur dur. Scuttle'ın şey gitti. Vision'ı. Buradan koşalım. Bunu keselim.
Ben sana
Çok iyi ya. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi. Ejderi aldık. Bu ejder önemliydi. Asas olamıyorum. En son Fizz'e değmişiz. <laughs> üç dakika bekleyeceğiz. Sorun değil. Erken yine de. Orada mid'e ne indi ki? Oo, Herald'ı aldık, mid'e açık, oyun bitti.
Güçlülere saldır. Ben silahım.
Sinsi alalım ya. Sinsidir. Sinsi gidiyor bu şampiyona. Tık tık. Güzel. Vur oğlum. Vur oğlum.
Kime itaat etsem acaba?
Hmm.
Ustam Zede mi yoksa kendini beğenmiş bir çiftçi Ali?
Çok iyi. Şimdi burada double... Ay ben unutmuşum da nasıl. Kayn bayağıdır. Asas Kayn kaç aydır oynamıyoruz lan? Asas Kayn'ı bitirdiler değil mi? Bayağıdır oynamıyoruz ha. W vermemişim oğlum hiç. Çok sürekli tanka oynuyoruz ya. Artık alışmamışım Asas Kayn oynamaya. Bayağı olmuştu.
Siyah karışan kanın kokusunu nasıl da özledim.
Oğlum salgın var, bak dikkat edin arkadaşlar. Dışarı çıkmayın. Ya da kalın giyinin. Fena hastalık var ya. Smite atmayayım, redine gideyim adamın. Belki adam redine yakalarız adamı. Bir de açacağım ama bunu adam yardı kuleyi. Adam o ne?
Silah benim. Sen yalnızca Yalanlar insan değil mi?
Nerede lan bu jungle? dokuz yüz gram alırım ki her türlü. Biraz yavaş kesiyoruz rakip jungle için ama sorun değil. Var mı burada bir şey burada? Allah Allah, nerede lan bu herif?
Ölüyorum lan.
Varsa yoksa
Ölüyoruz lan. Aha flash atıp öldü. <laughs> Ya şu ölüşlere bayılıyorum ya.
Bu kafayla düşmene şaşmamalı.
Çok iyi değil mi abi? Saldım. Ha blue şey blue'dum. Blue alalım aynen. Şey kuşu alacaktım da adam base atalım. Çok para var üstümüzde. üç bin gold tutuyoruz. Çok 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 para. Daha asas olmadım, oyun bitti oğlum. Bu ne? yirmiye beş. Adamlar F F verebiliyor mu acaba? Morda yardı, ben yardım, bot yardı. Bu nasıl maç lan böyle? Herifler bilgisayar kapattı gitti şu anda. Aha. Biraz atarsa o olur orada. Atamadı. Oğlum bu ne ya? Bu kadar da fed olunmaz. otuz saniye kim bekleyecek? Bekler mi otuz saniye? Hadi nasıl hızlı süresi ya? Bu ne? Asas olamadık bir saattir.
Kaçış yok.
Asas'ta E C bekleme süresi falan da bufflandı. Sürekli E atabiliyoruz. Q damage'i zaten önemli Q damage'i şey pasif damage'i arttı o. Asas dönüştükten sonra bir pasif damage'i geliyor. O arttı. Önemli olan o aslında. Base açacağım, dönüşüp hızlı geleceğim tekrar.
Zırhım.
Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir tane kamp aldım en azından. Şurada dönüşebilirsiniz daha hızlı gitmek için. Normal yürüyüp.
Ben Darkinleri bile dize getirdim. Karşımda kim durabilir?
Koş oğlum. Motion ulti basmış, okey. Şimdi az ölün lan. F F vermesinler. Bu nasıl takım oyunu? Hayvan gibi oynuyor herkes ya. İnsan gibi oynamayın oğlum. Fidleyin lan biraz. Animun olun lan. Ha biri öldü. Allah için ölün lütfen ya. Animun olun kardeşim, bu nedir be?
Ken ışığı
Biraz penta menta atalım. Asas oluyoruz. Fed'in bir de çok iyi başladım. Oyuna startımız çok iyi acı ya. Nocturne bitirdik çünkü. Nocturne baksana farmda yarı levelde iki level dip yemiş. Vur lan kurt. Ejder'e gitmeyeceğim. Aslında Ejder güzel de gitmeyeceğim Ejder'e.
asırların bıçağı bana hizmet ediyor.
Ee, şu an beş saniye. beş saniye ve beklenen sürem şu anda item yok ha üstümde. Görüyor musunuz? Pasif de yazıyor burada. yüzde kırka kadar çıkıyor. Şu an yüzde yirmi altı vuruyorum. Ekstra hasar. Çok iyi değil mi sizce de?
Ben her yerdeyim.
Ben her yerdeyim bro. Ormana komple dönüp adam ormana gireceğim. Çünkü şunu bitirmek istiyorum. Yadigar mıydı? Neydi bunun adları ya? Gel yavrusu neyse işte her ne boksa. Bunu bitirdiğim zaman böyle duvarların içinden geçerken çimene değeceğim. Anladınız mı? Şöyle mesela buradan geçiyorum. Buradan geçerken çimene değeceğim için hızlanacağım bir anda.
Karanlığın
Daha fazla mesafe kat edeceğim. Anladınız mı? Olay bu. Tık tık. Aha ne abi? O brand'ı ben keserim.
Bir yedik. Abi bu çar çok iyi be. Saçmalığı görüyor musunuz? Burada nasıl çıkabildim ben şimdi? Saçma abi. Vallahi saçma şampiyon ya. Bunu bufflama Rito. Geri nerf lütfen. Abi. Geri nerf, geri nerf. Arkadaşlar geri nerf. Vurmuyor. Vurmuyor. Tek atıyor kardeşim. Daha item Muramana bitmedi. İtemleri almadım. Biraz yavaş vur lan. Lan. Neyse. N T, N T, N T, N T, N T, dedik abi. Pozisyon neler yapıyor öyle ya. Bizim Muramana bitti. Ulan daha ooo Muramana bitecek. Yoğumu alacağız. Ondan sonra Sedin Garezi alacağız. Karabalta alacağız. Üstümüzde daha item yok. Elim bekleme süresi beş saniye. Skill'ler tek atıyor. Bu neymiş be? Ölün ölün lan. Şu ölün lan az. Of ya. Hemen F F yazıyor. on beş F F verecek bunlar. Morda yavaş oyna hayvan herif. Şuna baksanıza. Niye büyük bu kadar bu? Allah Allah. Skinden kaynaklı mı lan? Dev gibi ha. Pasif açınca mı büyüyor yoksa? İçeri değişmiş oyundan. Oha dakika on dört. Adamların bottan kulesi gitmiş. Mid'den toptan. Yuh iki iki dokuz kule ne dokuz lan? Yok lan iki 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 matematik kalmadı ya. dört üç yedi niye sayamadım? I Q'm düştü bir anda. Bir tane yüküm kaldı acı. Büyük. Bir yüküm kaldı. Aha aha bana kucağıma kill. En sevdiğim kucağıma kill abi. Of şu free killer hastayım. Kucağıma geldi. Kucağıma geldi. Kucağıma kill oturdu böyle. Onu ellemem. Red çalacağım. Önce kuş sonra red. Tamam içime girince hızlanıyoruz artık. Oh. Kayna önemli bu smite çünkü rakip ormana giriyoruz bol bol.
Zed artık benim gölgemde değil.
Anladınız mı? Buna smite açacağım. Çalmak isteyebilir. Güvenemiyorum kimseye. Bana bile güvenme bu devirde arkadaş, anladın mı? Kimseye güvenmeyin bu devirde. Bak şimdi içerideyim ya, çime değiyorum gördünüz mü? İçerideyim, çime değiyorum. Çime değiyorum gördünüz mü? Oha! Oha! Oha ama yani harbi oha, ne vurdum lan? Adam yok oldu. Tık tık. yüzde yirmi dokuza çıktı. Level yüzde kırk olacak. Velansan yüzde kırkı arkadaşlar büyü vuruyor. yüzde kırk diyoruz bak. Mesela bin vurdunuz dört yüz vuruyor. Artı dört yüz. Ki skill'le vurup artı ulti de vuruyorsunuz zaten. Kim dayanabilir ki? Ulti vuruyor zaten altı yüz yetmiş. yüzde kırkını vuracak bir de bunun yani iki yüz falan.
Kaç vuruyor? iki yüz doksan iki kere vuruyor bir de. Bu beş yüz otuz altı vuruyor. Yuh. Skill'in hasarı artacak ve şu an iki buçuk item. altı item nor kimdir? Of, Shojin. Galiba almayız. Shojin alırız ya. yirmi yetenek otuz. Ama Shojin daha iyi sanki, üç yüz can.
Artık karargahım çok daha tabii silahım da.
A D'si daha fazla. Shojin alırız. Shojin daha iyi bizim için. Sürekli skill spamliyoruz abi. Uzar inşallah oyun ya. Biraz ölsenize. Ölün de uzasın be dostlar. Fide çekiyoruz. Lan bu nasıl bir şeymiş böyle ya. Kötü takım gelseydi keşke. Ben her türlü taşırdım. Aradan giriyorum böyle aralarına, ölüyorum da bizim takımdakiler çok tryhard oynuyor. Yamyam herifler ya. Kayseri'ler ölmemiş daha. Hayvan herif, hayvan herif. Vallahi hayvan herif. Az öl lan. Yam yam. Bir şey mi oynuyor bak bak bak. Sam der ki öleyim ben mi kardeşler? Şunu aldım. E, kaç? beş saniye hala. E düşmüyor. E hiçbir şey düşmüyor. Maksimum beş mi lan?
Nerede?
Tam almadık yoksa. Of nasıl koşuyorum bak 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 çime değiyorum. Oo, oo, bir anda Allah yanlış şeye bastım. Zort. Zort zort zort. Oğlum, bu ne? Bugladık oyunu.
Yok.
Öldüm. Üf. Oğlum ne vurdum lan yine? Bir şeyler yapıyorum ben ama tek atıyorum abi milleti, fark ettiniz mi? Bir şeyler tek atıyorum sürekli.
Hasadın başlangıcıdır.
Bizimkiler yok ediyor ki oyunu. Şuradan duvara gireyim bir daha. Şöyle tık.
Yerdeyim.
Bu da girdim çime, hızlandım. Bir daha girdim çime. Güzel. Bayağı hızlı dönüyoruz ormana. Bakar mısınız? Adam ormanı elledim. Hayır. iki kere vuruyor. Üçüncü vurmuyor. Mecbur gireceğim buraya.
Muhteşemliğim vücut.
Şuraya bir girip ölsem ne olur? Shutdown versek adamlara. Bir anda bir ona vurdum. Bir ona vurdum. Sayın seyirciler. Yürüyemiyorum. Sayın. Allah yavaş lan. Yavaş oğlum yavaş.
Düşmanlarımı gölge
Aman diyeyim ha. Kayse pentat kanka sen ya.
bırakıyor.
Tryhard delisi seni. Aha öldü. Oh be. Manyak herif. Takım arkadaşım öldüğü için sevindim. Çok tryhard adam ya. Tamam bir olay bu diyor. Morda'yı mı kesmiş? Birebir de beni kesmiş çocuk.
Her savaşta
Dead'den alabilir aslında. Aha burada bir şey bıraktık mı? Bunları keseriz ya. Aha birinin canı az. Keserdim ha. Değil mi? Keseyim ya bir şeyler değil mi? Yani elim ayağım titriyor. İşte titriyorum böyle free kill görünce. Benim elim ayağım titriyor acı. Hop. Buradan çıkarım belki ben ya. Çıktım.
kaçmak için bir şansım var.
Zort oğlum bu ne ya? Zort zort zort. Of ne vurdu lan öyle. Aman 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 aman. Aaaa! Mühendisleri sekiyor bana. Ölmüyorum ki. Allah Allah. Çara bak be hacı.
Şş, aman diyeyim ha, dur ölmek. Bir tırstım öleceğim diye ama tamamdır. E beş saniye. E fix beş saniye lan. Bu ne lan? Süresi düşüyor ama E maxladıkça. Artıyor mu ne? Durma sürem artıyormuş. Hmm, e, şey yomun da bitti acı. Yomun da bitti. Senin Garezi mi Shojin mi? Ya Shojin alsam ya Senin Garezsiz de oynanmaz bu oyun acı.
Karanlığın fısıltılarını taşıyorum.
Kaysa bir daha ölsene kanka. Bir daha bayılsana, bir şey deneyeceğim. Bu arada, bu arada adamlar kazanır abi, biliyor musunuz oyun uzarsa. Bu arada beşte beş at rahatla kanka. Bu adamın Nasus var be. İtemsiz Nasus her şeye tek atıyor. İzle işte izle. Duvara girdim mi? Girdim vallahi. Oğlum bu ne? Çok iyi. Aa dört saniye düştü. Aa güzel düşüyor düşüyor. dört oldu şimdi. Güzel. Güzel güzel. Çime değerek gidelim hacı. Nerede adam var mı? Geldim geri gidiyorum şimdi.
Sırada düşmanlarım var.
<laughs> Hadi görüşürüz. Bir baktım geri çıktım kanka. Nerede atayım? Aa atamadım. Brand'i stun'ınca direkt R atmamız gerekiyormuş Brand'e. Aa shutdown verdim. Ve şık diye atmam gerek. Aa Zhonya'sı var. Biz Brand'e girmeyeceğiz. Nocturne ve A P'ye gireceğiz acı. Bu arada böyle oyun işi olunca uzayınca bu base'de bu alanda pek oynayamıyor Kayn. Çok duvar ve kapalı olmadığı için. Kayse keser Nasus Ghost'u. Baksana da buraya dokuz dakika sürdü slow'u. Uy, güzel comeback geliyor. Az comeback desinler şu serinin garezinden sonra Shojin yapalım ya. Shojin yapalım, A D de fazla veriyor. Bir tane biter bunu alırsak beş yüz A D'miz olur Baron'la beraber. Bir de ejder ne aldık? Alev ejderi vardı. Kimya ejderi iyi ama hasar yüzde on artıyor değil mi? Yani iş yapar, canımız azken fazla vuruyoruz. Değil mi? Alayım ejderi. Ya dur eğlenek. Bitmesin. Bitmesin. Aşırı eğleniyorum ben şu an, bitmesin kanka. Ejder al ejder. Ejder gel ejder, boş ver, bitirmeyelim. Hızlan hızlan hızlan. Of, ne biçim koşuyorum. yedi yüz koşuyor çar, yedi yüz. Hydra da alınabilir aslında. Hydra da alınabilir A D için. Bilemedim ha. Nasıl koşuyorum bak bak bak. Adam orada ejder kesiyor, ben ne yapıyorum? Beni tekrar eğlen hayır ya. O hemen ağlıyor bitiriyorum diyor oyunu. Ha biri gelmiş buraya. Brand. Brand geldi gibi ölmüş. Ejder alalım. Oğlum bu rakip bot lane yirmi kere ölmüş toplam. Nasıl kazanacak ki adamlar? Nasus tek taşıyamaz ki. Ulti bitti an G G. Aslında öyle bir sorun var. Ultisi bitti arkadaşlar. Çöp şampiyon. Şunları alabilir miyim? Teşekkürler. Oh oh oh. Nasıl koşuyorum oğlum? Buradan girdik. Çimden hızlandık. Tık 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 uçarak gidiyoruz. Bakın buradan böyle. Buradan bir daha dedim içime. Uçuyorum acı. Evet Nasus fena.
Ya kanka. Hani oğlum Kayn niye ne vurdum herife? yüzde otuz dört olmuş hasarım. Sana R atıp senin base'e keseceğim kanka. Sen R atıp base'e keseceğim seni. Atamıyorum ki herife R. Bir dakika bir şeye bakacağım. Smite R. Enteresan. Smite attım, R atamadım. Baron kesmiş manyak herif. dört yüz A D'm oluyor. Bunu alırsak altmış beş, dört yüz altmış beş A D oluyor. Levelle beş yüz A D falan. Bekleme süremiz artıyor. E K şu an dört saniye. iki altmış üç, dört yetmiş dört. Daha şey bitirmedik. Bunu bitireceğiz. Bitirmem kuzum. Şunu deneyeceğim. Şunu deneyeyim. Hiç denemedim. Az uzatalım oyunu. Parkta adamlar biraz fed olsa iyi. Brand A P çok kötü bence, biliyor musunuz? Draven Brand falan yapacaksın ya. Böyle bam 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 ya da Kate Brand. İtip itip vuracaksın. Senle karşı Brand de kötü aslında galiba.
Şanslılardı.
Brand'e ne iyi? Galiba Brand'e karşı Nautilus abi. Nautilus. Senle karşı da Blitz. Değil mi? Şş, Red'imi sallan. Red'imiz git usta. Adam Blues'tan içeceğim. E'nin süresini düşürmeye çalışıyorum sürekli ama upgrade'de düşmüyor. Bunu söyleyeyim.
Dize getirdim. Planım devam.
Aha aha uçuyorum. Şu an sekiz yüz koşuyorum. sekiz yüz koşuyorum. Bir anda girdim konuya. Bir anda girdim konuya. Nasus sinli. Nasus sinli. Kaçıyorum ben. Ultiye bastı. Ne oldu Nasus'cum? Ghost'un var senin. Ne yapacaksın? Tam bir şerefsiz yemek değil mi ya? Bir anda böyle her şey değiştirdik. Red buff'ımı alabilir miyim? Alamam. Okey. Brand'i ben Zhonya basacak. Keseceğim hemen. Abi ne ya? Aa! Buna değmemiş skillim. Değmemiş. Oha, Nasus tek attı dedim çocuğa. Bize değmemiş abi skillim. Q değdi zannettim. Ölecek ki Fizz. Aa, çıkabilir. Çıkabilir. Çıkamadı. Nasus onu kesemez. Ay dedim, ne oluyor? Ha, bunu alacaktık. Maç bitti ya. Vallahi maç bitti. Kim yaşıyor? Nocturne. Bas ulti oğlum. Yazık çocuğa ya. Bir item var. Ben fullüm. Orman da dönmedik. Biraz orman dönsek aslında item biterdi. Çok fight yapıyoruz adamlarla. Şu iteme basamadım ya. Sinsi Pençe değil de aslında arkadaşlar. Ya Sinsi Pençe artık eskisi gibi değil ya bence. Yani bilmiyorum. Kararma sanki daha iyi gibi. Hem can çalma falan da sağlıyor ya. Zırt değişme falan. Bunu satıp kararma alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Okey. Kararmalı oynayacağım. Çünkü buradan yüzde de hani yüzde on iki zırt deşme falan alıyoruz abi.
Kararlılığım çok daha
Diğerine zırt derme veriyor. Yüzdelik daha iyi bence Nasus gibi şu an. Hepsi ben Zhonya elli tane almış adam var. İçime niye girmiyorum ben ya?
yok.
Kaçış yok. üç tane açıp onları farmlattırdık. Adamlar oyuna döndü. Güzel bir fight yaptık, kaybettik. İyi farmlıyor ha. Base'den de bir şey kalmış mı kule mule? Bir tane kule kalmış. on altı olmaya çalışıyorum şu anda. Ulti hasar deneyecektim ama her şeyi aldık yine. Yok tamam, bu neymiş ya? Brand fena. Ulti kaç vuruyor şu an? Bakalım abi. Ulti şu anda sekiz yüz yetmiş vuruyor. Aha vardı hit hatta, gördünüz mü göz? Yeni gelmiş. Buradan duvarın içinde oynayalım biz. Duvarın içi candır abi. Çıkmayın. Böyle duvar içinde oynayacaksınız bu şarajı. Gir çık gir çık bu kadar. Kancık gibi, anladın mı? Tık bir içinde bir dışında bir içinde bir dışında. E büyük ihtimalle düşer ya. Q E falan. Ama adamlar izin vermiyor almamıza. Anneciğim çok içeri girdik. Anneciğim dur dur. Şu şeyi çok abarttık. Free kill var diye. Bitirecekler ama bitirmesinler. Öldüm bitirmesinler diye ama ya bitirecekler. Bunu alınca ne olacaktı acaba merak ettim. Bekleme süresi. E kaç saniye olacaktı? E, E yine beş ki. E yine beş olmuş. Yani bunu yüz elli beş falan yapsak şucundan mocundan E büyük ihtimal üç saniye oluyor. Bunlar da yani iki saniye, bir buçuk iki saniye falan düşmesi lazım. Hadi bir saniye düşsün diye düşünüyorum. Ama güzel yani buff lazım da abi. Çünkü tank metası yine fark ettiyseniz Nasus bir buçuk iki item Nasus kesemiyoruz yani onun Nasus'u. Çok vuruyor. Tank oynasam Nasus'u biçerdim. Hiçbir şey yapamazdı abi. Patır kütür patlatırdım adamı. Bir şey yiyemezdi öyle diyeyim ben size yani. Pat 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 vurdum adamı öldürdüm. Baksanıza hasar güzel hasar çıkmış. Yani meta meta işte şu an şey metası, tank metası ya. Dediler ki kan güçsüz oynanmıyor. Asası güçlendirelim yapmışlar. Güzel mi olmuş? Oynanır. Harbi iyi olmuş yani. Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.